Sadik TR. Hocam Osman Yüksel Serdengeçti hakkında bilgi verir misiniz? Üstü başı perişan gezip para biriktirip talebe okuturmuş, doğru mu? Üstü başı perişan dediğin perişan değil. Ben kendisini gördüm. Serdengeçti'yi 1961'de Karabük'ten hususi olarak Karabük'ten çıktım. Geldim Ankara Anafartalar Caddesi'nde bir sokağın içerisinde dükkanı var. Gittim orada kendisini ziyaret ettim. Öyle hirfani falan değil. Elbisesi düzgün, hoş. Lükse dikkat etmeyen bir adam. Yani filozof kafa. Filozof, Müslüman. Yani elbiseyle melbiseyle işi yok. Ondan uğraşmıyor yani. Tabii bekar yaşadığı için cepleri mepleri deliktir. Ona bir şey demem. <laughs> Ama yani öyle hirfani yaşadığı yok. Serdengeçti büyük bir İslam kahramanıdır. Ayasofya için çok güzel bir şiir yazmıştır. Ayasofya şiirini bul, onu oku ya. Serdengeçti Ayasofya'da çıkar herhalde. Ben bu dava uğrunda delilere dönmüşüm diyor. Ve hakikaten delilere dönmüş. Senelerce hapis hayatı vardır. Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde okuyor. Bir gün bütün talebeler birleşmişler. Serdengeçti'ye kravat taktıracağız. Ömründe hiç kravat takmamış. Çünkü kravat takmak mecbur değilse köpekliktir. Kimsenin hatırı kalmaz. Bir adam mecbur değilse kravat takarsa o adam köpektir nazarımda. Serdengeçti de o köpekliği yapmamış hiç. Efendim bütün Dil Tarih Coğrafya Fakültesi kızlar, erkekler hemen gelirken, derse gelirken önünü çevirmişler. Alkış malkış bilmem ne. Nedir, ne oluyor? Demişler sen yarın kravat takıp gelecek. Kravat taktıracağız sana. Demiş ya etmeyin, tutmayın. Ben bu yaştan sonra göğsü bağrı açık, biraz orta boylu, şeyi de göğsü de geniş şeydi. Allah rahmet eylesin. Ben kravat takmam ama hayır tamam demiş. Söz. Takacağım ama yarın. Yarın takıp geleceğim. Tamam demişler. Gitmiş. İkinci gün hepsi dolmuşlar. O Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin bilen Sıhhiye'de o tam şeyin ortasında. Talebeler birikmiş, ikisi şak olmuşlar. Serdengeçti, kravatlı gelecek. Geliyor bakıyorlar yine göğsü bağrı açık. Ne oldu diyorlar. Ya taktım taktım, ister misiniz göstereyim diyor.
<laughs> Öyle bir kahraman. Milletvekili oldu. Adalet Partisi'nden milletvekili oldu. Süleyman Demirel'in partisinden. Şimdi meclise gitmiş. Meclisteki o kapılar dönerliymiş yani. Dönerli şimdi nasıl bilmiyorum. İçine girip dönüyorsun ya. Girmiş içine dönüp duruyor. Çıkmıyor oradan. Demişler abi çıkacaksın. Ulan demiş arkadaş bu mecliste daha kapıda fırıldağa başladı. Kardeşim demiş. Kapısı fırıldak bunu demiş. Öyle cins bir filozof ve kahraman bir adam. Allah ona rahmet etsin. Üstad ona manevi evladım demiştir. Serdengeçti Üstad Bediüzzaman Hazretleri manevi evladım demiştir. Buldun mu?
Size yolladım efendim. Şimdi ben onu okuyamam, beceremem. Bayağı bir uzun.
Ey İslam'ın nuru, Türklüğün gururu Ayasofya! Şerefelerinde fethin, Fatih'in şerefi, ışıl ışıl yanan muhteşem mabet. Neden böyle bomboş, neden böyle bir hoşsun? Hani minarelerinden göklere yükselen, ta maveradan gelen ezanlar, hani o ilahi devir, ilahi nizamlar? Ayasofya, ses ver, Ayasofya bir hoş, Ayasofya bomboş. Hani nerede bu şu muhteşem minberde, binlerce erin baş koyduğu şu temiz yerde, şimdi hangi kirli ayaklar dolaşıyor? Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Hani nerede gönüllerden kubbelere, kubbelerden gönüllere gürül gürül akan Kur'an sesleri, Kur'an sesleri dirilmiş, dindirilmiş. Kur'an sesleri dindirilmiş. Bitti mi?
Ey İslam'ın nuru diye devam ediyor.
Evet, böyle devam ediyor. Serdengeçti, Allah rahmet etsin. Bu olacak Ayasofya, bu muhakkak olacak ikinci bir fetih, yine bir basu badel mevt. Bugünler belki yarın, belki yarından da yakındır. Ayasofya belki yarından da yakın. Osman Yüksel Serdengeçti, Allah rahmet etsin.
Amin.